Sizi yaramaz tatlılar. Siz demek ki benden kaçıyorsunuz.
Evet. Başlayalım mı Arya? Başlayalım mı kızım?
Evet başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir oyuncak hem de kullanılacak bir eşya yapacağız size. Böyle mumluk yapacağız. Bunun üstüne iple saracağız. Değil mi? Hadi bakalım başlayalım bir tane.
Baba, bu sarıdan başlayalım, maviden değil.
Efendim. Önce bu beyaz tutkal.
Tamam.
Beyaz tutkalın böyle dibinden iğne ile ipi geçiriyoruz. Oh, ama bu iğne. Hop, geçti Arya.
Niye geçti ki?
Ama bu tehlikeli babacığım, bir tarafına batabilir. Çok yaklaşma.
Tamam.
Aslında bir pense getirseydim ben daha iyiydi. <coughs> Evet arkadaşlar, sonra balonumuzu böyle tutuyoruz. Sarmaya başlayacağız.
Baba, sakın patlamasın balon.
Efendim. Patlamasın değil mi bir tane? Böyle yapalım. Ha, onu sen çek o tarafa Arya. Biraz.
Çok yumuşakmış bu. Çekeyim mi?
Birazcık.
Baba çok yumuşak.
Aha, o uçta dursun.
Ay, baba çok yumuşakmış.
Uçta dursun bir tane. Efendim kızım. Evet. Ama tutuyorsun ben dönmüyor. Sen öyle tutunca dönmüyor. Arkadaşlar bu biraz zormuş be. Ama yapacağız.
Oo, bıçak da.
Bunları böyle koyalım. Evet, bunları dün yapmıştık arkadaşlar. İzlemek isterseniz yukarıya linkini koyarım.
Baba.
Efendim.
Baba. Baba. Olsun baba.
Dur babacığım, şöyle yapayım, ben onu biraz düzelteyim şimdi. Sal kızım gelsin. Sal gelsin.
Sana.
Hatta simli bir iple daha güzel olur. Değil mi Arya?
He?
Simli bir iple daha güzel olur.
Anne.
Ben de.
Arya salar mısın bir tane?
Hı, düzeldi, daha düzeldi.
Şuradan kaymasın.
Anne bu çok... Baba! Bak bu çok dolaşmış.
Efendim kızım. Evet arkadaşlar, birinci balonumuz bitti.
Hayır.
Şimdi onu bir kenara koyduk. Kuruyacak tabii ki.
İkincisi de.
<laughs> Seni yerim. Şimdi ikinci balonumuzu yapıyoruz. Bunu lambaya takacağız. Hadi bakalım. Arya, ikinciye başlıyorum bir tane.
Tamam. Ben de çekiyorum bunu.
Ha tamam. Bana yardım et bir tane. İlki acemiliğimizdi. Bakalım bunda nasıl olacak. Sal babacığım.
Salıyorum. Sal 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 sal. Sal sal.
Bu daha güzel olacak gibi Arya. İnşallah bakalım.
Çekiyorum, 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 çekiyorum.
Çekiyorum, çekiyorum.
Çekiyorum, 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 çekiyorum.
Benim balonlarım vardı.
Söz ettim.
Çok güzel balonlardı onlar.
Sen... Baba yine dolaştı.
Olsun bir tanem, düzeltiriz onları.
Hayır. Yine dolaşmış.
Arya.
Aa, çok geldi ya.
Bu çok tatlı olacak galiba bu.
Ay çok dolaştı.
Wow. Güzel kızım. Sal gelsin. Ay. Arya. Burayı hallettikten sonra şu tarafını da yapayım bir tane. Teşekkür ederim. Çok güzel salıyorsun babacığım. Evet, bu ustalık eserimiz oluyor. <laughs> Öbüründen daha güzel olacak galiba Arya.
Bir gözüm kısa, elim kısa, hepsi birlikte ok sokak. Elim kısa, gözüm kısa, her şeyim de çok kısa. Elim gözüm kısa, sen kısasın. Elim gözüm kısa, sen kısasın.
Böyle ipler olduğu zaman iplerin üstünden daha iyi tutuyor.
Siz o çok güzel söz aldım elinden. Ama içtim sana aldı onu içeriye.
Hoppa, güzel gidiyor ya.
Cık cik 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 öttü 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 kuş. Cik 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 öttü öttü kuş.
Kuş.
Sizi yaramaz tatlılar. Siz demek ki benden kaçıyorsunuz.
Beste mi yapıyoruz bir tane?
Elinde aldım oturdum ben. Elinde daldım ben oturdum. Elinde daldım ben oturdum. Elinde daldım ben oturdum. Elinde...
Arkadaşlar az kaldı. Şimdi biraz daha sarayı.
Çekiyorum. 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 Çekiyorum.
Evet.
Çekiyorum. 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 Çekiyorum.
Evet.
Çekiyorum. Çekiyorum. Çekiyorum.
Galiba Arya bu kadar yeterli galiba.
Çekiyorum. Evet.
Şimdi bu ipi Arya kes bir tane şurada.
Sa sa sa.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu da kurumaya koyacağız. Ben son halini size göstereceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, mumluğumuzun son hali bu. Ama tabii içine mum koymayın. Siz küçük lambanız falan varsa onlardan koyun. Daha güzel olur. Şimdi büyüğünü gösterelim.
Başla.
Evet arkadaşlar, bu da büyük olan lambalık. Böyle oldu. Güzel oldu sanırsam. <laughs> Evet, hadi vedalaşalım babacığım.
Bay bay arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.